Ya, Alevi toplumunun e, genel olarak sonuçta hani hoşgörüyle, paylaşımcı, demokrasiyi talep eden, haksızlığa uğradığı için her zaman haksızlık karşısında mücadele eden bir inancın e, temsilcileri olduğu için sonuçta hani söylem olarak, şey oldu, hani tarihsel olarak da barış dediğinde evet kulağa herkesin, toplumun bütün kesimlerinin kulağa hoş gelen bir şey. Hani bu anlamda zaten eşit, özgür, kardeşçe bir toplum içerisinde bir dünyada, sınırsız ve sınıfsız bir dünyada yaşama özlemi aslında bütün dünya halklarının evrensel ortak talepleri. Doğalında hani bu meseleyi bir yeni süreç olarak belki görmeye ya da tarifi böyle yapmamaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda evrensel olarak ortak değerlerimiz zaten dünya halklarının evrensel ortak değerleri. Hani bu anlamıyla özelde e, hani o süreç üzerinden bir tartışmanın çok geniş anlamda yürütüldüğünü e, söyleyemem ama e, genel olarak hani toplumsal mücadele içerisinde, toplumsal hak talebi içerisinde e, bir eksende tartışılabilir. Onun dışında hani Türkiye'nin ne sosyal yapısı, ne ekonomik yapısı, ne siyasal koşullarının özelde bir değişim süreci içerisinde olmadığı, hatta baskısının, hatta faşizan uygulamalarının, antidemokratik e, uygulamaların tamamının bu kadar ayyuka çıktığı bir süreçte doğalında aslında yeni bir şeyin olmadığını belki söylesek daha doğru bir e, bakış açısıyla meseleye bakmış oluruz diye düşünüyorum. Çünkü diğer yandan hani bu ülkenin e, biz hani ezilen, yok sayılan bir inancın e, temsilcileriyiz, Alevileriz. Hani bu anlamda Alevilerin eşit yurttaşlık talebi dediğimiz tarifleme aslında bu ülkede yaşayan bütün azınlıklar için, bütün ötekilerin birlikte yaşamanın e, ortak talebi olarak görürüz. Yani sadece Alevilerin değil, hani bu eşitlik bütün e, haksızlığa uğrayan, azınlık olan tüm toplumlar için bir e, talep. E, bu anlamda hani bunu birlikte örgütlemeye ihtiyaç var. Hani bugün e, diğer türlü e, hani sonuçta hani dünyanın siyasal konjonktürü, e, hani Trump'ın hatırlarız hepimiz e, ikinci başkanlık dönemine şey diye gelmişti. E, bir güvercin olduk, barışı inşa edeceğiz derken bugün dünyanın her yerine İsrail, e, A B D'nin jandarmalığını yapan İsrail eliyle birlikte aslında dünya her yerde savaşın bu kadar boyutlandığı bir süreçte e, tartışmaların derinlikli olmasına ihtiyaç var. Bence bu tartışmaların içerisinde elbette Alevilere de e, düşen yanlar, Alevilerin de bu dünyanın savaşından Aleviler, e, dünyadaki savaştan elbette e, diğer bütün azınlıklar gibi Aleviler de etkileniyor. Bence bu eksende daha derinlikli tartışmaya ihtiyaç olduğunu düşünüyorum bu meseleye dair. Ama kapsamlı, bu konuda böyle derin bir tartışmamızın olduğunu söyleyemem. Hani genel, daha günlük, daha ihtiyaç üzerinden bir tartışma var ama tabii ki derinleşmesine ihtiyaç olduğunu ben de düşünüyorum.
Ya, anayasanın, eee, yeniliği ya da genel, eee, çerçeveyi düşündüğümüzde, hani, ben bu meselenin, hani, hep az önceki, eee, soruyla da belki biraz bağlantılı, hani, ülkenin mevcut konumu ve mevcut yapısıyla birleştirilerek tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta örnek veriyorum, mevcut anayasada, eee, kişilerin kendi düşünce ve ifade özgürlüğünü, eee, kullanma hakkı var. Sendikalı olma hakkı var, bir derneğe üye olma hakkı var, seçme ve seçilme hakkı var. Hani, böyle, eee, devasa, hani, bu hakların, eee, düzen içerisinde kullanılıp kullanılamadığı, hatta bu hakları kullanan herkesin bugün hapishanelerde belki sayıları, eee, on binlerce, binlerceyi bulan siyasi tutsakların olduğu bir ülkede anayasa tarifinin, hani, ülkenin daha demokratik hak mücadelesi noktasında tartışılmaya ihtiyaç var. Evet, Aleviler de, hani, bu ülkede, eee, anayasal mevcut sistem içerisinde kendi varlıklarını ifade etmek, yani eşit yurttaşlık taleplerinin karşılandığı, eee, demokratik olarak, eee, cemevlerini ibadethane kabul ederken cemevlerine ibadethane statüsünün verilmesi, bir inanç olarak Alevilerin varlığının orada tarif edilmesi reddedilecek tartışmaları olmayacaktır. Ama bu mevcut yapı içerisinde, eee, bunun nasıl olacağı meselesinin daha teknik bir soru tartışmamız gereken yer olduğunu düşünüyorum. Mesela biz bunu kimden talep ediyoruz? Mesela bu tartışmanın demokratik her türlü hak gaspının olduğu bir, eee, ülkede, eee, kiminle tartışacağız meselesi, ya meselenin çok daha derinlikli olmasına ihtiyaç var. Evet, biz bu mevcut sistem içerisinde, eee, bir demokrasi tartışmasının güdük kaldığını tarif etmeye ihtiyaç var. Yani her yanından çürümüş olan, her yanından, eee, hani artık bugün, eee, muhalefet üzerinde yürütmüş olduğu baskı politikasından bile görebiliriz yani bunu. Hani her türlü kendinden olmayan her türlü şeyi bu kadar baskıladığı bir, eee, dönemde bir demokrasi havariliği yapmak, böyle, eee, faşizmi demokrasi sosuna bulandırmak mı diye tarif etmeliyiz? Çok bilemiyorum ama yani en azından hissettirdiği tam buna tekabül ediyor. Hani iki Temmuz Arife'nin hazırlıklarını, çalışmalarını yürüttüğümüz bir dönemde iki Temmuz'la yüzleşilmeden, Madımak Utanç Müzesi haline getirilmeden, hani bu yeni yeni Madımaklar her gün yaşanırken, e, bu meselenin biraz derinleştirilmesine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Diğer türlü her, e, barış tartışması, her barış süreci diye önümüze konulan şeyin hangi dönemlerde, e, tartışıldığını belki biraz ortaya koymaya ihtiyaç var. Ya ben şeyden kendi adıma çok kaygı duyuyorum. Hani bugün, e, dünyanın her yerinde emperyalist paylaşım savaşı böyle bangır bangır gelirken bu, e, tartışmanın, e, dönemsel olarak çok böyle, hmm, biraz üzerinde okuma yapmaya ihtiyaç olduğunu düşündüğüm bir süreç. Hani Alevilerin de varlığı, e, dün de vardı, bugün de var. E, hani bir anayasanın kalıpları içerisine sığdırılamayacak kadar, hani oradaki varlığı ve yokluğu üzerine darlaştırılamayacak kadar, hani bu ülkede, e, Aleviler de bütün, e, Ezidiler gibi, Kürtler gibi, bütün farklı öteki inançların tamamı gibi var olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, biraz da.